Evet evet arkadaşlar merhaba. Bugün e, annem beni markete gönderdi ve markette bana bir şeyler aldı. Şimdi ben de kredi kartımla annem istediğimi alabilirsin dedi. Ben de bunu kaçırmadım. Sizinle beraber çekiyorum. Oynat. D J. Riz. Bir gong. Bir tadelle. Bunu kardeşim için aldım. Bir tane daha bundan aldım. Artık kasaya gidiyoruz. Bakalım ne kadar tuttu. Abi, şimdi size ne kadar tuttuğunu göstereceğim ama ne kadar tuttuğunu görmeden önce bir tane like'ınızı, ha bir de bir abone olduğunuzu gö-, görmek isterim. Ve bilginizi. Ben Erzincan'dayım. Erzincan'da özel bir yerdeyiz. Bakalım size şu an fişi göster-, fişi gösteriyorum. G G Riz. Toplam görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz yetmiş yedi lira. Evet, biraz fazla bir sayı ama benim için değer. Siz abone olup like atın. Ben de bunun yenisi geliyor. Haydi. Herkese hayatında başarılar. Bay bay. Taka taka tak bum çak bum.